Çocuk doktorları olarak yaşamın ilk 3 ayına 4. trimester dediğimiz olur. Çünkü bebekler bu dönemde sanki hala anne rahmindeymiş gibi davranırlar. Dünyaya ayak uydurmaya çalışırlar. Hayal edin. Birdenbire eliniz ayağınız tutmadı. Hatta başınızı bile zor tutuyorsunuz. Konuşamıyorsunuz. Bir takım sesler duyuyorsunuz ama kimdir nedir bilmiyorsunuz. Ne diyor anlayamıyorsunuz. Üstelik çırılçıplaksınız ve daha önce hiç bulunmadığınız bir yerlerde gözünüzü açtınız. Kimseyi tanımıyorsunuz. Bir de karnınız acıktı ve ağzınıza bir lokma gelecek mi gelmeyecek mi bilmiyorsunuz. Pardon da bir bebek sıkıntıya, strese girmeyecek de kim girecek? İşte her bebek bu şekilde dünyaya gelir. Bunun uzantısında bebeğimiz birazcık ağladığında veya mutsuz olduğunda çoğu kişi ne der? Gazı var. Eğer bir bebek bir müddet ağladıktan sonra pırt edip hemen ardından susuyor ve gülücükler atıyorsa tamam, katılıyorum, ağlaması gazındanmış. Ancak bunun dışında gaz ile ilgili mi değil mi kim bilir? Ağlaması için yeterince sıkıntısının olduğunu biraz önce zaten anlatmıştım. Gaz giderici damla ve ilaçlara baktığımızda da araştırmalarda görüyoruz ki bir ürünün diğerine belirgin bir üstünlüğü yoktur. Hatta hiçbir şey vermediğimiz durumlara kıyasla bile. Bu nedenle bebeğiniz huzursuz ise önce her zaman yapıldığı gibi ihtiyaçlarının giderildiğinden emin olun. Bu durumda ateşi yok, rahatlıkla emiyor, genel durumu iyi ve gelip geçici bir ağlama gibi duruyorsa o zaman bebeğinizi kucağınıza alın, onunla konuşun, sevin, yalnız olmadığını ona hissettirin. Uzun süren ağlamalarda ise mutlaka doktorunuza başvurun.